Geldik yine yaylı bir bölüme. Şimdi yayla zıplatacağım bölümü. Evet. Yay bir kere zıplatmak için değilmiş.
Zıplatmıyor arkadaşım.
Onu çözdük. Ama ben bu sefer zıplatırız bu arada.
Aa, balon var. Balon var. Bir şey yapsana.
Oo, bir dakika bir dakika bir dakika, dur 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 dur.
Oynatsana.
Bu şimdi buradan kanka uçacak. Nereye kadar uçuyor?
Huhu.
<clears throat> Buraya kadar uçuyor ya.
Hı hı.
Bak şimdi. Ya abicim bu işleri de yani bana yaptırmayın ya bak.
Direkt yay mı koyacak?
<laughs> Kanka yayı koy. Zaten böyle uçuyor herhalde. Bu kadar uçuyor mu buraya kadar? Uçuyor, tamam.
Burası.
Hatta şuraya kadar bile uçuyor. Tamam. Bak buraya gelecek.
Hı.
Aşağı bastıracak. Sonra yay bunu yukarı atacak.
Hı.
Ya professional'cık Hafizeciğim, bunlar böyle
Hadi bakalım.
2 3 4. Bunun üzerine yol koymak sadece yeter. Lan bunlar niye böyle olmuş?
Diyorsun. Yalnız böyle çalışırsa bu bütçe o kadar az ki.
What's going on? Bu ne oldu lan? Yo, benim istediğim gibi değil ya. Aralar eşit değilmiş.
Böyle kullansan ne oluyor eşit olmayınca?
Bak bu niye bağlanmadı buraya? Ay yol yok.
Bravo Umut. Olmayan yolu zorlaman gözümü yaşarttı.
Aa, bak burada başka bir şeyler de var.
Kanka bir kere orada
Bu tam nereye düştü? Buraya düşüyor.
yukarıda balon da var.
Ya balon var da.
Balonda da şey var.
Şimdi balonla ne yapayım ben? İp balon şey yapıyor. Yani buraya diyor yol koy.
Umut burada hem halat var hem
Şuraya düşüyor. Ha, buraları kullanmadan da olmaz.
yani biraz kolay gibi görünüyor ama değil.
Şimdi araba buraya düşüyor tam.
Hayır, ikincinin ortasına arasına düşüyor.
Şöyle. Derecesi kaç? 66. 66 yok burada. Heh. Şimdi bunun arasına 1, 2, 3 tane yol koyacağım. Ya ip git şuradan. 4 tane koyduk diyelim, tamam mı?
Hı.
Tahta istemediğin kadar çok var.
Bir dakika.
Bunun içine giriyor mu bir kere? Giriyor ama kopuyor. Aa, kopmasını engelleyemem ki. Nasıl olacak?
Tam
Bunlar ne yapıyorlardı? Tam anladık da bırak bana işte onu. Ulan ne yapıyorsun? Sakin ol. Sakin ol şampiyon.
ah,
Biz bunu biraz zor geçeriz. Bir de yol bir tane kaldı baksana.
az önce de şey.
Hepsini 2-4 tane koyabiliyoruz. Hepsini koysak yine sıkıntı.
Bir şey söyleyeceğim. Hepsini koy, ipi sondan bağla, birleştir. Biraz sanki de yol yetmiyor yani. Zıplamasına da yetmiyor şey.
Ne dediğini anlamıyorum ben senin.
Ya ipi kes, sonuna bağla. Ay hepsini sildim. La havle, la havle.
İpi kes. Ne anlamıyorum ki ben senin ne anlattığını anlamıyorum.
<laughs> Şey var ya, la havle, la havle.
La havle la havle.
Kankacığım soldan uçları bağla dedim yine. Öyle.
Hayır.
Nasıl?
Arabayı bunun içine koyacağım.
Hı.
Arabanın içine koyacağım.
İnşallah sonra uçuracağım balonla.
Kanka bunu çekeceğim. Çekemiyorum. Çekebilsem 10 numara olmaz mıydı? Ha, bu oynamıyormuş. Oynasa var ya, bunun üzerine arabayı koy bindirip çekecektim ama olmuyor öyle demek. Şimdi ipi nereye bağlayacağız onu anlamadım dediğini ben.
Başlarına sonlarına az önceki mantık.
Tamam.
Bir yol fazla ekledin yani, uzattın yolu. Üçgen de yap içeriye.
Tam şey yapmayayım mı? Bunu kaldırayım mı?
Yok kalsın. Şimdi birleştirelim. Şimdi bir dene.
En azından yıkılmıyor.
Şimdi kanka bunu aynen oraya ama onu böyle yukarı şey yapması lazım.
He, şuradan kanka şey yapacağım. Şimdi yukarı itince sanki şey oluyor gibi. Bunu heh.
Heh. Ah be, geçiyordu ya.
Oo vallahi oluyor lan.
Kanka bu şeyle alakalı şu an tam.
Kırılmaması için
Aşağıdaki yaylarla alakalı.
şunu nasıl yapamıyorum ben? Bir dakika, tahtayı mı seçmem lazım?
Ya kırılsın. Geçtikten sonra kırılması çok önemli ki.
Şu nokta belirliyorduk ya. Nasıl belirliyorduk? Bunda niye yok?
O şey hidrolik için.
Tam hidrolik mi lazım sürekli? Ya bunu ben ekleyemiyor muyum?
E tabii. Hidrolikte çalışıyor.
Hayda, şuralara ekleniyor mu? Yok.
Kanka bu yayların ayarlarını ayarlaman lazım. İkisinin de sol ikiyi. Onlarla alakalı bence.
Şimdi %60. %60 yaptım.
O iyiydi ama.
Şimdi bunlarınki dengede olsun bunlar hadi. Bunlar dengede tutsun. Bu da yukarı kaldırsın. Heh.
Biraz daha alçak kaldı.
Çok alçak kaldı. Şunu dengede değil de şöyle yaparsam, böyle yapınca aşağı mı çekiyor?
Yukarı doğru atmasını.
Evet. Şöyle yapınca aşağı çekiyor. Aşağı çekince yukarı. Mesela bunu %30, bunu da %30 yapsam. Şunu kaldır ya.
Silebilirsin onu diyecektim. Hiçbir faydası yok.
Ha bak oluyor oluyor oluyor. Şunu bir tık kaldıracağım.
Evet.
Mesela bu kaçta? %50.
Diyorum ya sana yayların oranlarıyla alakalı.
Şunu %20 yapacağım. Uf. Hadi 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 gidiyor. Bunu %30, bunu %100 yapacağım.
Aga be geçiyordu.
Kırıldı, şurası kırıldı.
Abi niye yapmıyorsun?
Ama kopuyor da bir yandan, kopmasa iyi. Şu halat da şuradan tutsa sanki daha mı iyi? Beşik gibi sallasın bunu. Ne diyorsun?
Bir tane yetmez mi?
Böyle kaldırayım. Bunu da böyle kaldırsam. Miko. Bunu biraz eğme. Hadi eğme, Allah seni kahretsin. Şu dengede olmayacak. Sıkıştıracak.
Yüzde gergin ne yapıyordu?
%30, %10 gergin. %30 gergin. Gergin de şey yapıyor. %10 bu kaç? %10 mu? %10 bir şey saçma ya. %10 gergin. Bu dengede. Tam bu dengede kalacak. Şu da şuraya sıkıştıracak. Yüzde o mükemmel oturuyor.
Peki bir şey soracağım. Sonda bir tane daha güç noktası var. Acaba gerek var mı?
Yukarıdan yapsaydım bence yolu daha iyiydi. Niye alçağa yaptın?
Ama aşağı düşüyor. Bak buraya düşüyor yani. Şuraya düşüyor tam. Yeri güzel. Bir şeyi yanlış ayarlıyoruz. Dur. Şundan bir tane de buraya eklesem. Bu nasıl dengede? Yok, dengede olan oymuş. %20 sıkıştırılmış. Şunu da %20 sıkıştırılmış yap bakayım. Bayağı yukarı atlatması lazım ya. Şunların ayarını güzel yapmamız lazım.
Onu diyorum ya sana zaten şeyini ayarladım.
Şunu %100 gergin yapınca ne oluyor ya? Böyle yaparsam atıyor.
İşte onu sona yap.
Şunu sona yapsam. Bunu ben düzeltmedim. Şu da %80. Allah Allah. Çok. Ama aslında çok değil. Mesela bunun %100 ya. Bunu %60. Bunu da %40 yapsam. Ah be, sanki bir tık olacakmış gibi.
Onu da %60 yapsana.
Hangisini?
Soldakine, ortadaki soldaki.
Bu mu?
Evet.
Geri gidiyor ama ya. Yo yo yo, gitmez. 1, 2 olmuyor. Yolu buradan başlatacağım dümdüz. Şöyle. Şöyle olsa.
Hı.
Bunu böyle yapacağım. Bunu böyle sıkıştır. Sıkıştır. Sen %50 ol. Sen kaçsın? %100 olmasan %40 ol. İp nerede? İple buradan çektik. İple buradan çektik.
Diyorsun ki olacak.
Hareket etmiyor. Bağlayalım. Niye böyle attı bunu? Oraya atması normal. Çekecek bu aslında. Gergin olacak. Çok da gergin olmayacak. Güm diye şuraya atladı.
Bence böyle bir şey abla. Halat da buradan çeksin.
Gerçekten bir saatimizi aldı. Çözmek.
Bir saat değil şimdi şey yapma da.
Çözemedik daha hala.
Professional bir köprü. Sen kardeşim %50 sıkış.
Ay, ay oluyordu.
Şey gibi, çivi gibi bak.
Ay oluyordu sanki.
Mükemmel. Oluyor gibi. Bir buradan halat bağlayıp ucuna şuradan şey bağlasak.
Artık sınırları zorluyorsun Umut.
Ne oldu lan orada? Sen. Vıy. <laughs>
Peki ip yerine oraya da şey mi koysak?
Bak o şeyi bağlamamamız lazım galiba. Ya da ipi bağlayınca daha mı güzel gitti peki? Ona bakalım.
Yok sen ipi kaldır oraya da yay koy.
Buraya da yay olmuyor. Şunun peki sıkıştırılmışını %100 yaptım bunun sıkıştırılmasını.
Ah be bacülü.
Mükemmel.
Nesi mükemmel.
Bak. Görüyor musun? Ama bu hiçbir türlü yetmez ki bu buna ya. Yani hiçbir türlü yetiştiremiyor. Buradan alacak bunu buraya alacak.
Daha eğimli yol yapsan Umut. Yukarı doğru.
Şöyle mi?
Ha.
Deneyelim. Sıkıştırmayı mı çok yaptık? Aha!
Ah be. Oluyor be. Umut ucu ucuna, ucu ucuna olacak.
Vallahi. Gergin mi yapmam lazımmış? Yok.
Ya. Heyecanlandım şu an. Tam ucu değiyor biliyor musun?
Bu lan şuradan da mı bir şey? Lan bu ne olacak lan? <laughs>
O kadar, o kadar geldik yapma artık.
Allah'ım çıldıracağım ya. Şuradan tut şunu.
Ah be.
Aa, dur dur biraz daha şey yapacağım yürü.
Yayı oyna yayı.
Zıt geliyor şuraya. Yayı mı oynayayım?
Evet.
Abi çıktı.
Lan.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Geldi, oldu bu sefer.
Ya.
Ha. Hadi koçum.
Abi resmen kumar oynuyor.
Lan. Abi şey yaptıkça dur bakayım.
Yok bu sefer bozuldu. Bu hep bozuldu. Az önceki hali iyiydi.
%20 yapayım.
%20 değil %10. Umut. %5 Umut.
<laughs> Kanka %10 dengede bir şeyler var. Denge yapınca oluyor, tamam mı? Demek ki kanka bir tık daha uzatsak, şöyle yapsak. Oldu.
Abi yapma.
Oha. Nereye kırıldı? Şura mı kırıldı?
Yamukluktan diye mi?
Yamukluk yok ki.
Halatı oradan tutsun. Çok yaklaşıyoruz.
Bu direkt ha, güm güm diye buraya geliyor çünkü o yüzden.
Dedim ya. Niye olmadı?
Aa, bir tık oluyor gibiydi. Hadi koçum.
Abi çıldıracağım.
Aa.
Aşağıdan kaldır Umut ya.
Burayı oynatınca şey yapmıyor, yukarı gitmiyor. Bu da çok oynuyor gibi ya.
Böyle gitmez ya. İmkanı yok.
Böyle iyi miydi?
Gene böyle. Yok.
Yine şunu şöyle dümdüz. Ya burayı dümdüz yapmazsam hiçbir türlü atmıyor bu arada. Şöyle dimdik yapayım şurayı. Aha! <laughs> Vallahi oldu.
Aa, çok iyi. Çok iyi.
Vallahi oldu. Haydi bakalım, geçmiş olsun.
Allah aşkına
Tamı tamına 20 dakika uğraştık ya. Yok böyle bir şey.
şu lanet köprüyü nasıl yapmışlar bir gösterir misin?
Şimdi bakıyoruz amatörler nasıl yapmışlar.
Ucu ucuna uğraştım. Umut 20 dakikadır uğraşıyoruz siz.
Tamam, zıplatmalı yapmış. Bak bu da bizim gibi ucu ucuna.
Halat bağlamış ama o.
Bu kanka hem buraya bir şey yapmış hem buraya iki tane yol yapmış bak bu.
Aga be, o çok uğraşmış.
Abi biraz kafayı yemiş.
Bu ne yapmış?
Bu da 3 tane yol yapmış.
Atmadı.
Bu hepten kafayı yemiş.
Baba, baba.
Artık bu şeyin sonu.
Vallahi iyiydi.